Yine kapandı.
Yo.
Bakayım videoyu aldı mı?
Tamam tamam, git git.
Videoyu aldı mı?
Videoda videoda koş.
Bakayım. Kırmızı mı? Koştu. Niye koştu?
Kapanacak hadi.
Hadi. Al, çekiyor değil mi?
Basayım mı?
Bas videoya.
Basılı.
Ha, tamam. Akşam oldu. Bugün cumartesi. Bahçeye indik. Şimdi bahçedeyiz. Ondan sonra ama çaylar gelecek. Toplantılar başlıyor. Onu toplanacağız. Konuşmalar olacak. Bu bak bahçemiz. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Çok seviyorum bahçemizi. Komşum da güzelce benim videoyu çekiyor. Canlarım benim, bak görüyor musun? Çok seviyorum bahçelerimi. Bak teyzesi kız pembe pembe güllerimiz açtı. Oh, misler gibi kokuyor. Bak burada masamız. Şimdiki şeyler konacak, çerezler konacak, çekirdekler konacak. Başlıyoruz yavaş yavaş. Şu çantamı niye alayım? Leyla sen de gel buyur, bizim bu akşam misafirimiz ol aşkım.
Bakalım.
Şimdi herkes yemeğini yiyip inecek.
Kısmet.
Ben açılışı yapıyorum. Şimdi hazırlıyorum onlara. Tabaklarımızı iyi de hazırlıyorum. Buradan çekiyorum tabaklarımızdan. Bura benim dolabım. Buraya kimse ellemiyor. Benden başka. Ben böyle elliyorum. Yiyecekleri, içecekleri bu dolaptan çıkartıyorum. Çekiyor mu Leyla burayı da?
Çekiyor.
Şimdi buraya dolduruyorum çaylarımızı, şekerlerimizi, kuru yemişlerimizi. Ondan sonra koyuyorum. Şimdi masamız kirli mi diyorsun? He?
Bence.
Dur, masamızın örtüsünü sererim mavi mavi.
Ser ser onu topla güzelce bir renkli böyle.
Bunlar da akşam yıkansın. Ha, bizim gelin de şey getirmiş, kül tablası. Kızıyorum, sigarayı içip yerlere atıyorlar.
Sigara sağlığa, sağlığa zararlı.
Sinir oluyorum. Sigara sağlığa zarar. Benim yanımda içmeyin diyorum ama içiyorlar. Uzağa gidip içiyorlar. Şu örtümüzü güzelce sereyim. Temizce.
Ötekini de kaldır.
Onun üstüne sereyim.
Onu da yo makineye kirletme onu, götür makineye at. Ha, güzelce maviş maviş ser.
Evet, bak şimdi toplarım. Güzel katlarım onu da. Şimdi bunu da sen güzel çekiyor mu? Işıklı mı?
Devam et.
Işık veriyor mu?
Çekiyor, çok güzel, çok güzel. Devam et.
Şimdi
Bütün mahalleye yayın olacak.
Yeni örtüsünü de sereyim.
Tamam, örtüyü ser de kapatalım artık.
Buyurun. Buyurun, yavaş yavaş toplanıyoruz.
Mekana hoş geldin.
Mekan kuruldu.
Çaylar, çorbalar,
Evet, çaylar şimdi gelecek. İşte kül tablası. Gördün mü Leyla?
Sigara sağlığa zararlı.
Gördün mü? Sigara da sağ ama sigara sağlığa zararlı diyorum ama içiyorlar yine de. Ne yapayım? Kıyamıyorum.
İçene söz geçmiyor.
Tabii ki benim.